Herkese merhaba. PraTürkçe Uzaktan Eğitim Soru Bankası, cümlenin anlamı ve cümlede anlam ilişkileri dokuzuncu testte hepiniz hoş geldiniz. Birinci soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde amaç-sonuç ilişkisi vardır? Amaç-sonuç ve neden-sonuç cümlelerini bir hatırlayalım. Eylemin hangi amaca bağlı olarak gerçekleştirildiğini gösteren cümleler amaç-sonuç cümleleri olarak bilinmektedir. Amaç-sonuç cümlelerinde ilk yargının gerçekleştiği bilinemez ama ikinci yargı gerçekleşmiştir. Ayrıca amaç-sonuç cümlelerinde cümleye mak için kalıbı getirerek ya da bu cümlede mak için kalıbı varsa bu bir amaç-sonuç cümlesidir. Örneğin, onunla konuşmak için benimle gelmedi. İkinci yargı kesin olarak gerçekleşmiştir. Fakat birinci yargının, yani onunla konuşma amacının gerçekleşip gerçekleşmediği belli değildir. Bu yüzden bu bir amaç sonuç cümlesidir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Dünyada farklı bakış açıları hepimizin çok doğru yerlere gelmemize vesile olur. Burada yok. Tanrısallığın severek dinlediği insanların methiye terennümü asla susmadı. Burada da yok. Biz dahi bütün zamanlara, mekanlara yayılmış dengeli akımları kimi zaman tek bir ses olarak, kimi zaman korolar halinde, kimi zaman düzenli, kimi zaman da dolu dizgin nameler şeklinde duyduğumuzda ilahi bir mutluluk hissediyoruz. Zamanların, mekanların, bölgelerin gelişimine bakılınca her yerden maharetli ve harikulade insanlara, cesur, güzel, iyi ve şeklen muhteşem varlıklara rastlarız. Burada da yok. En güzel hayatlara sahip olabilmemiz için gözümüzü dört açtık. Gözümüzü dört açtık mı? Açtık. Peki en güzel hayatlara sahip olabildik mi? Bu belli değil. Burada ikinci yargı gerçekleşmişken birinci yargının gerçekleşip gerçekleşmediği belli değildir. Ayrıca mak için kalıbı getirelim. En güzel hayatlara sahip olabilmek için gözümüzü dört açtık. Mak için kalıbı getirdiğim zaman da cümle anlamlı oldu ve cümlemde ikinci yargı gerçekleşmiş, birinci yargının gerçekleşip gerçekleşmediği belli değildir. O yüzden cevabımız E seçeneği. İkinci soru. Yukarıda verilen iki numaralı cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? bir. Down sendromu vücuttaki hücrelerin kırk altı yerine kırk yedi kromozom olmasıdır ve bu bireylerin bazı yetenekleri ön plana çıkabilir. Bu cümlede Down sendromunun özelliklerinden bahsedilmiş ve Down sendromlu bireylerin bazı yeteneklerinin ön plana çıktığı söylenmiştir. iki. Down sendromlu çocuklardan bazıları iyi bir özel eğitimle normal bireylerden daha fazla üretime katkı sağlayabilir. Bu çocukların bazı yetenekleri ancak özel bir eğitimle ortaya çıkar diyor ikinci cümle. Yani birinci cümledeki yargının gerçekleşmesinin özel bir eğitimle mümkün olduğunu söylüyor. Seçeneklere bakalım. A. Birinci cümlede anlatılan durumun sağlık açısından üstünlüğünden bahsedilmiştir. Hayır. B. Birinci cümledeki durumun tüm bireylerde geçerli olduğunu dile getirmektedir. Tüm bireylerle ilgili bir bilgi vermemiş.
C. Birinci cümleyle birleştirildiğinde amaç-sonuç ilişkisi kurar. Buraya mak için kalıbı getiremem. D. Birinci cümledeki durumun günlük yaşamda çok olumlu olduğu vurgulanmıştır. Günlük yaşamla ilgili e, herhangi bir bilgi verilmemiş. E. Birinci cümledeki yargının gerçekleşmesinin koşulu vurgulanmıştır. Doğrudur. Cevabımız E seçeneği. Üçüncü soru. Olağanüstü bir geceyle ilgili olan bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz soru kökümü yuvarlak içine aldım. A. Birinci cümlede hikayenin içeriğinden bahsedilmiştir. İçerik ve üslup cümlelerini hatırlayalım. İçerik bu parçada ne anlatılıyor sorusunun cevabıdır. Yani konudur. Üslup ise bu parça ya da bu eser nasıl anlatılıyor sorusunun cevabıdır. Yani biçemdir. bir. Olağanüstü bir gece seçkin bir burjuva olarak rahat ve tasasız varoluşunu sürdürürken giderek duyarsızlaşan bir adamın hayatındaki dönüştürücü deneyimin hikayesidir. Olağanüstü bir gecede ne anlatılıyor sorusunun cevabı burada var. B. İkinci cümlede birinci cümlenin ayrıntısı verilmiştir. iki. Sıradan bir pazar gününü at yarışlarında geçirirken belki de ilk kez burjuva ahlakından saparak suç işler. Evet, seçkin bir burjuva olarak yaşıyormuş bizim kahramanımız ve ikinci cümlede bunu daha da detaylandırıyor. Sıradan bir pazar gününü at yarışlarında geçirirken, demek ki burjuvalar öyle yapıyormuş. Bunu detaylandırmış, yani ayrıntısını vermiş. B de doğru. C. Üçüncü cümlede ikinci cümlenin sonucu aktarılmıştır. üç. Böylece yeniden hissetmeye başladığını, kötücül ve ateşli hazları olan gerçek bir insan olduğunu fark eder. Üçüncü cümleyle ilgili verilen yargı da doğrudur. Hemen bunu neden sonuç cümlesi haline getirelim. Dığı için kalıbı ekleyelim. Sıradan bir pazar gününü at yarışlarında geçirirken belki de ilk kez burjuva ahlakından saparak suç işlediği için yeniden hissetmeye başladığını, kötücül ve ateşli hazları olan gerçek bir insan olduğunu fark eder. C seçeneği de doğru. D. Dördüncü cümlede tanrısal bakış açısı kullanılmıştır. E, hikayede ve romanda dört çeşit bakış açısı kullanılır. Birincisi tanrısal, hakim ya da ilahi bakış açısıdır. Tanrısal bakış açısında anlatıcı, kahramanın yaşadığı her şeyi bilir. Geçmişini, geleceğini, aklındakini, kalbindekini, her şeyi bilir. Her şeye hakimdir ve üçüncü tekil kişi ağzından anlatılır olaylar. dört. İçindeki haz dolu esrime aynı günün akşamında onu gece aleminin son atıklarının arasına, hayatın en dibindeki lağımlara sürükleyecektir. İçindeki haz dolu esrimeyi sadece ilahi bakış açısı bilir. D seçeneği de doğru. E. Beşinci cümlede varsayımsal bir yaklaşım söz konusudur. Varsayımsal yaklaşıma bakalım. Varsaymak bir olay yokken ya da bir durum yokken varmış gibi düşünmek ve buna göre tasarılarda bulunmaktır.
beş. Ve varış noktası ise ruhani bir uyanış olacaktır. Burada varsayımsal bir yaklaşım yok arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Dördüncü soru. Bu cümleden kesin olarak çıkarılacak yargı aşağıdakilerden hangisidir? Burada bağlaçlara dikkat etmeliyiz. Yani örtülü anlam veren ifadelere dikkat etmeliyiz. Yine görüldüğü gibi da bağlacı kullanılmış. Hemen bakalım. Bu yılki yarışmada da galip geldiğim ikinci kişisin. Demek ki geçen yılki yarışmada da aynı kişiyi yenmiş. A. Önceki yarışmada da konuştuğu kişiyi yenmiştir. Doğrudur, olabilir. B. Bu yarışmada hiç yenilgi yüzü görmemiştir. Bundan bahsedilmemiş. C. Önceki yarışmada konuştuğu kişiye yenilmiştir. Hayır. D. Önceki yarışmalarda yenildiği olmuştur. Hayır. E. Yenilmezlik unvanını hala sürdürmektedir. Hayır. Cevabımız A seçeneği. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bu iki cümlede ifade edilenleri doğru bir biçimde birleştirmiştir? bir. Hediye almak ile sürpriz yapmak arasında ince bir çizgi vardır. iki. Alınan hediyeler haberli olursa sürpriz olmaktan çıkar. Hediye aldığımız zaman karşı tarafın haberi oluyorsa bu hediye almaktır. Eğer ki hediye aldığımızdan karşı tarafın haberi yoksa bu sürpriz yapmaktır. Yani sürpriz olmasıdır. A. İnsanlara alınan hediyelerin sürpriz olmasını istiyorsak hediye alınan kişiler bundan haberdar olmamalıdır. Olabilir. B. Birilerine hediye almak istiyorsak en sevdiği şeyi ondan habersiz olarak alıp vermek gerekir. Öncelikle habersiz vereceksek bu sürpriz olur. Ve en sevdiği şeyle ilgili bir bilgi yok. Ne birde ne de ikide. C. Hediyeler sadece doğum günlerinde habersiz alındığında büyük bir sürpriz yaratabilir. Sadece doğum günleriyle ilgili bir ifade yok. D. Hediye almak için özel bir günü beklemek gereksizdir. Onun için her an sürpriz yapın. D ile ilgili de bir açıklama yok. E. İnsanlar sürprizleri sadece ailesine yapmayabilir. Aksine aile haricindeki kişilere daha çok sürpriz yapılır. Burada sürprizlerin kimlere yapılacağı ile ilgili bir bilgi verilmemiş. Cevabımız A seçeneği. Altıncı soru. Bu parçadaki altı çizili bölümün aşağıdaki yargılardan hangisi arasında ilişki kurulabilir? Altı çizili olan yargının öncesi ve sonrası bizim için önemli ipuçları barındırır. Çünkü altı çizili yargıyı biz cümle bağlamında değerlendiririz. Tüm hayvanların en zekisi, iyiliğin ne demek olduğunu bilen insanoğluna sistematik bir baskı uygulayarak onu otomatik işleyen bir makine haline getirenlere kılıç kadar keskin olan kalemimle saldırmaktan başka hiçbir şey yapamıyorum. Evet, otomatik işleyen bir makine. Makineler genellikle programlanmıştır. Neyi, ne zaman, ne kadar sürede yapacağı bellidir. A. Düzenli bir baskı oluşturmak. Otomatik işleyen bir makine ile bu kastedilmemiş.
B. Herkesçe beğenilen şeyleri aynı standartta yapmak. Herkesçe beğenilen şeyleri, şeylerle ilgili bir bilgi verilmemiş. C. Belli kuralları sürekli ve belli aralıklarla uygulamak. Evet, sürekli, belli kurallar sürekli ve belirli aralıklarla uygulanıyorsa bu artık otomatikleşmiştir. Otomatik işleyen bir makine gibi olmuştur. C'nin altını çizelim. D. Düşündüklerinin herkesçe benimsenmesini sağlamak. Hayır. E. Kalıpları yıkıp aynı fikri herkesin zihnine kazımak. Hayır. Cevabımız C seçeneği. Yedinci soru. Maxim Gorki ile ilgili olan bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz soru kökümü yuvarlak içine alıyorum. A. Birinci cümlede eserin Maxim Gorki'nin tüm yaşamını ele aldığından bahsedilmiştir. bir. Maxim Gorki'nin bu kısa romanı yazarın hayatının çocukluktan yetişkinliğe geçiş dönemini anlattığı ünlü üçlemesinin birinci kısmını oluşturur. Bu parçada anlatılan eser sadece yazarın hayatının çocukluktan yetişkinliğe geçiş dönemini anlattığı ünlü üçlemesinin sadece birinci kısmıymış. Yani Gorki'nin tüm yaşamı ele alınmamış burada. A'nın altını çizelim. B. İkinci cümlede anlatının içeriği ve işlendiği tarihsel dönemi hakkında bilgi verilmiştir. iki. Otobiyografik anlatı türünün en beğenilen örneklerinden biri olan Çocukluğum, Gorki'nin Rusya'nın orta kesimlerinde bulunan Nijni şehrinde yaşadığı yılları anlatır. Ne anlatır? Gorki'nin Nijni şehrinde yaşadığı yılları anlatır. Türü ne? Otobiyografik anlatı. Doğrudur. C. Üçüncü cümlede dönemin betimleyici tespiti niteleyici sözlerle yapılmıştır. Niteleyici sözlerle yapılması sıfatların kullanılması demektir. Sıfat ise ön ad anlamına gelir. İsimlerden önce gelerek isimleri niteleyen ya da isimleri belirten sözcüklere sıfat, ön ad denilmektedir. Örneğin güzel kız. Nasıl kız? Güzel kız. Kız isminden önce güzel sıfatı gelmiş ve ismi nitelemiştir. Üçe bakalım. Ailesini ve insanları tanıyarak. İyi ile kötü, güzelle çirkin, şiddetle merhamet, sevgiyle nefret gibi değerlerin yaşamda, insan ilişkilerinde iç içe girdiğine tanık olarak geçirdiği bu yıllar, aynı zamanda Rusya'da sarsıcı altüst oluşların yaşandığı bin dokuz yüz beş ve bin dokuz yüz on yedi devrimleriyle ve bütün gürültüsüyle yirminci yüzyılın yaklaştığı yıllardır. Nasıl yıllarmış bunlar? Rusya'da sarsıcı alt üst oluşların yaşandığı yıllarmış. Sonra şuraya bakalım. Yine hangi yıllar? Bu yıllar. Nasıl yıllar? Bir çocuğun ailesini ve insanları tanıyarak iyi ile kötü, güzelle çirkin, şiddetle merhamet, sevgiyle nefret gibi değerlerin yaşamda, insan ilişkilerinde iç içe tanık olarak geçirdiği bu yıllar. Buraya kadar olan hepsi Sıfat fiil grubudur arkadaşlar. Dolayısıyla burada betimleyici bir anlatım vardır. C seçeneği de doğru. D. Dördüncü cümlede olumsuz yaşantılardan örnekler verilmiştir. dört. Babası öldükten sonra annesi tarafından büyük babasıyla büyük annesinin yanına bırakılan Alexei, iki ihtiyarın yanında bir yandan büyük annesinden dini hikayeler dinler, diğer yandan büyük babasının ani şiddet patlamalarına tanık olurdu. Evet, büyük babası ani şiddet patlamaları yaşıyor. Demek ki olumsuz bir yaşantı var. Öte yandan anneannesi de, yani büyük annesi de çok fazla dini hikayeler anlatarak çocuğu bunaltıyor demek ki. D de doğru. E. Beşinci cümlede yazarla dönemin ortak paydada birleştiği dile getirilmiştir. Bir epik şiir havasıyla geçen günler bu dönemi yansıtan büyük bir yazarı ortaya çıkarmaktadır. Evet, E seçeneği de doğru arkadaşlar. Cevabımız A.